Vücudundaki herhangi bir kas grubunu ağırlık kaldırmadan sıkıp aktif hale getirdiğini hissedebiliyor olman gerekiyor. Eğer ağırlık kaldırmadan kasların üzerinde kontrol ve hakimiyet sağlayamıyorsan ağırlık altında bu çok daha zor olacaktır. Bağlantı kuramadığın kası geliştiremezsin. Kas-zihin bağlantısını kurabileceğin en iyi yöntem yavaş tempo ve izometrik kasılmalardır. Diyelim ki şınav çekerken göğüs kaslarını hissetmekte sıkıntı yaşıyorsun. İlk önce hareketi kolaylaştırarak direnci azalt. Normal şınav yerine dizlerinin üzerinde ya da ellerini yüksek bir platforma koyarak şınav çekmeyi dene. Harekete başlamadan önce kürek kemiklerini geriye doğru itip omuzlarını aşağı doğru bastırarak sabitle ve göğüs kaslarını maksimum derecede aktif edebileceğin pozisyona getir. Temponu normalin 3 katı kadar yavaşlat ve aşağı doğru inerken hareketin negatif kısmında göğsündeki kasılmayı hissetmeye çalış. Hareketin en alt pozisyonuna geldiğinde dur ve birkaç saniye göğüs kaslarını gerdir. Parmaklarınla yeri kavramaya çalış ve dirseklerini ellerinin pozisyonunu değiştirmeden döndürerek parmak ucundan kol kaslarına kadar tüm kaslarını sıkarak vücudundaki gerginliği arttır. Bütün bu püf noktalar sinir sistemini aktive edip geliştirmene yardımcı olacak ve hedeflediğin kas grubuyla olan bağlantıyı arttıracaktır.